Medyanın İslam'a karşı tutumu nasıl olmalı?
Yakışıklı. Benim kanaatim medya İslam'a bir şey demiyor. Yobazlığa çok rahatsızlıklarını dile getirerek bir reaksiyonda bulunuyorlar. O da haklılar. Yani kadını dövün diyor adam. Adam da gidip ağzını burnunu kırıyor. Ve diyor ki bak adam çıkıyor. Kadını dövdün diye birisi çıkıp herhangi bir iddiada bulunamaz diyor. Hakim, savcı bir şey diyemez. Karakol, polis bir şey diyemez diyor. Erkek istediği gibi karısını döver diyor. Şimdi buna basın sessiz mi kalsın? Tabii ki söyleyecek. Kolay olan, ferah olan, özgürlük dini olan, alabildiğine ferahlığa, neşeliğe sebep olan, insanlara mutluluk dağıtan dini dehşet ve vahşet dini gibi göstertiyorlar. Tabii ki basın üstüne gidecek. Gitmezse çok büyük hata yapar. Ama tabii bir kısmı karıştırıyor, toptan İslam'ın üstüne gidiyor. Halbuki oradaki onların vahşiliğinin üstüne gitmesi gerekirken İslam'a toptan saldırıyor. Bu da tabii çok akılsız hareket. Ben mesela akademi yıllarında okula geliyordum. Ocak ayı, Şubat ayı falan. Öğlen namazını kılmaya geliyordum. Caminin abdest alma yeri açık havadaydı. Buz tutuyordu, buz. Yani kendi sarkıtlar akıyordu. Biz de orada abdest alıyorduk. Buharlar çıkıyordu üstümüzden böyle. <laughs> Elimizden, yüzümüzden, elimizden buharlar çıkıyordu. Ayağımda. Aa, burada niye işte sistem yok? Efendim, niye burada sıcak su sistemi yok? Üşüyoruz. Ya camiye niye kalorifer koymuyorlar? Öyle bir derdimiz yoktu. Üşüyorduk ama gidiyorduk. Ya bizim evimiz değil orası. Evimiz bile olsa bazen gücümüz yetmeyebilir eve. Yani paramız olmaz, ısıtamayız evi. Yani olabilir. Yani bunlar dert edinilmez. Ana amaç iyi vurgulanır. Sevgi, dostluk, bir araya gelmek.